Bu 14. Senede başlamadı. Başı 2008. Senede Rusya Gürcistan'a karşı savaş etkeninden. Bu savaş çok kısa edi. Ne sebepten? Gürcistan'a çok gerçek silah, öyle bir manevi, mali öyle bir yardım, destek körsetmediler. Ruslar o zaman bir test yaptılar. Ne yapacaklar, ne söyleyecekler? Avrupa o zaman evet doğru değil ama Ruslardan gaz almak için, ticaret yapmak için, onların biraz açuvlandırmamak için Ses çıkar, gerekli, güçlü bir ses çıkartmadılar.
ses çıkartmadılar.
14. Senede aynı oldu. Aynı oldu. Biraz belki güçlüce ama yeterli kadar değil maalesef. Biz Avrupa ülkelerine çok minnettarız. Bugünkü zamanında onlar bizlerine çok destekliyor. Milyon, milyar euro bizim için gönderiyorlar. Sonki zamanında Almanya olsun, Norveç olsun, çok ülkeleri, Fransa'da, İngiltere çok bize destek veren, gerçek öyle bir silahlı yardımları vergen bir ülkeleri.
İngiltere.
Ama 14. Senede herkes bekler idi. Ne olacak, nasıl olacak? Ruslardan biraz öyle bir çok keskin söylemeyik bir şeylerin mukayyetlikle yaptılar. Rusiye'de öyle bir devlet ona tam ters öyle bir güçlü karşılık göstermesin, onlar devam edecekler. Aynı şimdi, aynı şimdi. Şimdi ne vaziyet var? Bütün devletler, ABD olsun, Avrupa ülkeleri, Türkiye Cumhuriyeti olsun, herkes ama en birincisi Ukrayna barışını istiyor. Bizler bugün bu savaşını toqtatmaya hazırmız. Ama bizim devlet başkanımız Sayın Vladimir Zelenskiy ne söylüyor? Eğer Ukrayna askerleri bugün silahlarını sustursalar, biz işgal tübünde altında kalacağız. Eğer Ruslar silahlarını toqtatsalar, barış olacak. Şu sebepten biz ne istiyoruz ve bütün bizim ortaklarımızla bunu söyledik. Onlar da razı oldular. Hepimiz bir barış masasına oturup müzakere yapabiliriz. Devlet başkanımız öyle söyledi. Men Putin'den bir masa oturmaya hazırım. Bütün sorunlarımız, bütün meselelerimiz müzakere etmeye hazırım. Toprak olsun, dil olsun, kültür olsun, tarih olsun, NATO meselesi ne istese müzakere edebiliriz. Her şeyden razı olmayacağım, evet, ama müzakere etmeye hazırım. Bir ortak öyle bir noktaların kıdırmaya hazırım.
Orta yol.
Türkiye Cumhuriyeti sağ olsun, bu sürecinde bize çok destek veren bir ülkesidir. Siz biliyorsunuz, İstanbul'a üç kere biz görüştük Rus temsilcilerinen. Amma maalesef esas bir hedefime barıp olamadıq, çünki ruslar hiç istemiyorlar. Muzakere etmeye bile istemiyorlar. Olar istegen öyle bir usullarını. Yoq, biz alacağız, yoq, biz eteceğiz, yoq, biz toqtatmaycağız. Ve siz biliyorsunuz haberlerden, her kün yüzlerce dronlar, füzeler, bombalar Ukrayna'nın sivil evlerine, sivil öyle bir tesislerine, hastahaneler, okullar, bazı öyle bir şirketlerine saldırılıyor. Bugün de onı yapıldı, tünevin de oldı. Maalesef mına Dnipro şeerine bir evni vurdılar, altı insan kayıp oldı. Sivil insanları. Bu cephede askerler arasında değil. Bu aslında cepheden çok uzak şehirlerinde.
Kaza olarak nitelendirilemez. Cephenin çok gerisinde.
Evet.
Kasıtlı olarak sivil kaybı olarak değerlendirmek en doğrusu.